Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemtehu min ta'vilil hadis. Allah'ın merhameti, mağfireti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Cenab-ı Hakk'a Celle Celaluhu'na hamdolsun. Onun Habibi Kibriyasına, mahşerin seyyidine, iki cihan güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme selam olsun. Onun hal ve ashabına, ehli beytine, aşere-i mübeşşereye, onun izinden harfiyen giden o salih kullara selam olsun inşallah. Bugünkü sohbetimiz hastalara bir manevi merhem, bir müteselli, manevi bir reçete hükmünde olacaktır inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde şöyle buyurmaktadır. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Başka bir ayet-i kerimede ise وَالَّذ۪ي هُوَ يُطْعِمُنِي وَيَسْقِينَ وَاِذَا مَرِضْتُ وَهُوَ يَشْفِينَ. Sadaka Resulullah. Mealen o kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız. Dönüşümüz de ancak O'nadır derler. Beni yediren ve içiren O'dur. Hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Ey biçare hasta, merak etme, sabret. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Çünkü ömür bir sermayedir, ana para, esas paradır. Ey sabırsız hasta, sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Çünkü ibadet iki kısımdır. Biri müsbet ibadettir ki namaz, niyaz gibi malum ibadetler. Müsbet ibadet, açıklanmış ve sabit olunmuş ibadetler, delille sabit olan ibadetler. Namaz, oruç, zekat gibi. Diğeri menfi ibadet, olumsuz insan nazarında olumsuz olan ibadetlerdir ki onlar da hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede musibete uğrayan bir insan aczini, zaafını hisseder. Halik-i Rahim'ine, onu yaratan Rabbine karşı iltica eder. İltica da Rabbine karşı sığınır. Yalvarır, halis, riyasız, gö- gösterişsiz, manevi bir ibadete mazhar olur. Çünkü Malikul mulk yetesarrafu fi mulkihi keyfe yeşâ. Mülkün sahibi mülkünde istediği gibi işler yapar. Çünkü Cenab-ı Hak insana giydirdiği vücut libasını, vücut elbisesini sanatına mazhar eder. Mas- sanatını onda gösterir. İnsanı bir model yapmış. O vücut libasını, o vücut elbisesini o model üstünde keser, biçer, tebdil eder, tağyir eder, değiştirir. Muhtelif çeşit çeşit esmasının isimlerinin cilvesini gösterir, nakışlarını gösterir. Şafi ismi şifa istediği gibi de Rezzak ismi de açlığı ister. Hayat musibetlerle, hastalıklarla safileşir. Kemal bulur, kuvvet bulur, terakki eder, yükselir. Netice verir, tekemmül, mükemmel olur. Şu dar dünya meydan imtihandır ve dar hizmettir. Lezzet ve ücret ve mükafat yeri değildir. Madem dar hizmettir ve mahalli ubudiyettir, ibadet mahallesidir. Hastalıklar ve musibetler dini olmamak ve sabretmek şartıyla o hizmete ve o ubudiyete çok muvaffak oluyor ve kuvvet veriyor ve her bir saati bir gün ibadet hükmüne getirdiğinden şekva değil, şükretmeli hastalıktan. Ey tahammülsüz hasta! İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine delil, mütemadiyen sürekli durmadan gelenlerin gitmesi ve gençlerin ihtiyarlaşması ve mütemadiyen sürekli zeval ve firakta yuvarlanması şahittir.
Hem insan zihayatın hayat, hayat sahiplerinin en mükemmeli, en yükseği ve cihazatça en zengini, belki zih, zihayatların sultan hükmünde iken geçmiş lezzetleri ve gelecek belaları düşünmek vasıtasıyla hayvan nispeten ed edna bir derece ancak kederli, meşakkatli bir hayat geçiriyor. Demek insan bu dünya yalnız güzel yaşamak için ve rahatla ve safa ile ömür geçirmek için gelmemiştir. Belki azim, büyük, geniş bir sermaye elinde bulunan insan burada ticaret ile ebedi daimi bir hayatın saadetine çalışmak için gelmiştir. İnsan bu dünyaya sadece rahat ve safa geçirmek için gelmemiştir. Onun eline verilen sermaye de ömürdür. Eğer hastalık olmazsa sıhhat ve afiyet gaflet verir, dünyayı hoş gösterir, ahireti unutturur. Kabri ve ölümü hatırına getirmek istemiyor. Sermaye ömrünü bad heva boş yere sarf ettiriyor. Hastalık ise birden gözünü açtırır. Vücuduna ve cesedine der ki, la yemut değilsin, başıboş değilsin, bir vazifen var. Gururu bırak, seni yaratanı düşün. Kabre gideceğini bil, öyle hazırlan. İşte hastalık bu noktayı nazardan hiç aldatmaz, bir nasih nasihat verici ve ikaz edici bir mürşittir. Ondan şekva değil, ondan şikayet değil. Belki bu cihette, bu noktada ona teşekkür etmek, o hastalığa, o belaya, o musibete teşekkür etmek gerektir. Eğer fazla ağır gelse sabır istemek gerektir. Hazreti Eyyub aleyhisselam gibi ona hastalık geldiğinde ona ağır geldi, lisanen zikrine ve kalben ubudiyetine zarar geldiği için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'na nidada bulundu. İz nâdâ rabbehu enni mesenniye durru ve ente erhamur rahimin. Ve bize de hastalıklar ve musibetler ağır geldiğinde biz de aynen Hazreti Eyyub aleyhisselam gibi dua etmeliyiz.
Ey şekvacı hasta! Sen hakkın şekva, şikayet değildir, şükürdür, sabırdır. Çünkü senin vücudun ve aza ve cihazatın senin mülkün değildir. Bu vücut bizim değildir. Sen onları yapmamışsın, başka yerden de satın almamışsın. Demek başkasının mülküdür. Onların maliki mülkünde istediği gibi işler yapar. Ey elemden, kederden şikayet eden hasta, senden soruyorum. Geçmiş ömrünü düşün ve o ömürde geçmiş lezzetli safa günleri ve bela ve elemli vakitlerini hatırla. Herhalde ya oh veya ah diyeceksin. Yani ya elhamdülillah şükür veyahut va hasreta va asafa kalbin ve lisanın diyecek. Ey dünya zevkini düşünüp hastalıktan ızdırap çeken kardeşim, bu dünya eğer daimi olsaydı ve yolumuzda ölüm olmasaydı ve firak ve zavalin rüzgarları esmeseydi ve musibetli fırtınalı istikbalde manevi kış mevsimleri olmasaydı ben de seninle beraber senin haline acıyacaktım. Fakat madem dünya bir gün bize haydi dışarı diyecek, feryadımızdan kulağını kapayacak, o bizi dışarı kovmadan biz bu hastalıklarla, bu musibetlerle, bu belalarla, ikazıyla şimdiden onun aşkından vazgeçmeliyiz. O bizi terk etmeden önce kalben onu terke çalışmalıyız. Evet, hastalık bu manayı bize ihtar, hatırlatır. Senin vücudun taştan, demirden değildir. Belki daima ayrılmaya müsait muhtelif maddelerdendir. Gururu bırak, aczini anla, malikini, senin sahibini tanı, vazifeni bil, dünya niçin geldiğini gör, kalbin kulağına gizli.